Mac and cheese makarna mı yoksa tavuk nugget mı?
Or chicken nuggets?
Bence üstteki makarnayı seçiyorum. Evet, sıradaki.
Snickers or Galaxy?
Arkadaşlar, Snickers mı yoksa tablet çikolata mı? Ben yine Snickers'ı seçtim. Siz hangisini seçtiniz yorumlara yazın.
Watermelon or fried chicken?
Karpuz mu yoksa tavuk mu? Tabii ki de tavuk arkadaşlar ya. Karpuzu kimler seçti?
Lose all your money or get $10 billion, but never see the second person that pops up when you click share and more.
Tüm paranı kaybet ya da paylaş artı WhatsApp'taki ikinci kişiyle 10 milyon dolar kazan. Evet, paylaş artı WhatsApp'taki ikinci kişi kim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Alttakini seçiyoruz tabii ki. Videoyu paylaşın.
Fries or onions?
Patates kızartması mı? Soğan halkası mı? Patates kızartması bu arada.
Eat milkshake or eat soda?
Şimdi milkshake iç ya da soda iç. Ben milkshake'ciyim arkadaşlar. Kimler milkshake'i seviyor?
Comment your favorite food or have bad luck forever.
Sırada yorumlara en sevdiğin yiyeceği yaz ya da çok kötü bir gün geçir. Herkes yorumlara yazsın. En sevdiğiniz hangisi?
Drink fruits or drink vegetables.
Meyve yemek ya da sebze yemek. Tabii ki de meyveyi seçiyorum. Meyve daha iyi arkadaşlar.
Ketchup or mustard.
Ketçap mı yoksa mayonez mi? Ketçap daha iyidir. Sıradaki ne geliyor?
Cheesecake or vanilla cake.
Cheesecake mi vanilyalı kek mi? Bence vanilyalı kek en iyisi.